Kuzey Londra ve Kıbrıs'ta iki ayrı şubesi bulunan Nessa Laser, Yunanistan başta olmak üzere Avrupa'nın farklı ülkelerinde de şube açmak için çalışmalarına devam ediyor. Aynı zamanda ürettikleri cihazlarla dünyaca bilinen hastane ve otellerle anlaşmalar yaparak bir dünya markası olma yolunda ilerliyor. Son teknoloji ürünlerle hem kalıcı çözümler hem de farklı tedavi imkanı sunuyorlar. Sektörde fark yaratmak adına sundukları %50 indirimle birlikte son teknoloji ürünleri kullanmak isteyen ve sektöre giriş yapmak isteyenlere de büyük kolaylık sunuyorlar.
Cheshunt bölgesinde bulunan Nessa Laser Kliniğine geldik efendim. Yanımızda da yöneticilerinden Hanım Kaya var. Kendisiyle şu an arkamda bulunan güzellik cihazları ile ilgili konuşacağız. Özellikle yeni kampanyalar var. Güzellik sektörüne yeni adım atmak isteyen kişilere fırsatlar sunuyor değil mi Nessa Laser? Bununla ilgili bilgiler verecek. Bununla birlikte burada verilen güzellik uygulamalarında da özel kampanyalar var, özel indirimler var. Bunlardan bahsedeceksiniz. Ama hanımefendi isterseniz önce birazcık Nessa Laser'dan bahsedelim. Bizi ilk defa izleyenler için neler yapıyor Nessa Laser?
Nessa Laser'ımız kendi makine üretimlerimiz. Adana'da fabrikamız var. Kendi üretimlerimiz olduğu için kampanya başlatmak istedik. Bütün bayanlara kapılar açmak istiyoruz makinalarımız için. İş kapıları, eğitim, yardımcı olacağız, destek vereceğiz. Makinalarımız bizim HIFU'muz var, IPL'imiz var, diyodumuz var. Bir de son çıkan yeni bir makinamız oldu, klimalı.
Klima. O ne anlama geliyor?
Yani içerisinde soğutma sistemi olduğu için sessiz çalışmayı sağlıyor.
Harika. Siz de ona klima diyorsunuz. Şimdi özellikle o lazer makinelerinde gerçekten çok gürültülü bir ses çıkıyor. Bu makinede o ses çıkmıyor mu?
Yok, kesinlikle çıkmıyor. Sessiz ve acısız.
Şimdi dedik ki bu cihazların tamamında indirim mevcut. Nasıl bir indirim var?
%50, %60 indirim. 55 bin sterlin olan makinalarımızı 25'e, şu anda bizim IPL'lerimizde IPL ve karbon tattoo remover makinamız var. %50, %60 indirimlerimiz var.
Bayağı büyük bir indirim herhalde, değil mi?
Evet.
Şimdi birazcık Nessa Laser'dan bahsedin dedim ama çok fazla bir şey söylemediniz. Tam olarak neler yapıyor? Çünkü siz Kıbrıs'ta farklı bir şube açtınız. Onun dışında yine birçok farklı yerlerde farklı şeyler yapmak istiyorsunuz. Neler yapıyor tam olarak Nessa Laser?
Nessa Lasers Hair Remover dediğimiz diyot üzerinde Karbon peeling, HIFU, tattoo remover. Kıbrıs'ta da bu işlemleri yapıyoruz şu anda. Bayağı işlerimiz çok güzel gidiyor orada da. Oteller, hastaneler, hastane değil hastanelerle anlaşmalar yaptık. Üretimlerimiz başladı. Haftaya teslimatlarımız oluyor makinalarımızın. Buradaki 3. şube düşünüyoruz Londra'da. Yunanistan'da da Ocak sonunda orada da bir yerimizi düşünüyoruz. Şu anda projeler bayağı büyüyor.
Siz de sıkı bir şekilde çalışıyorsunuz. Şimdi Tuncay Bey de Kıbrıs'ta. O zaten geçtiğimiz programlarda da Avrupa'da yine Nessa Lasers'ın farklı şubelerinin açılacağını müjdesini vermişti. Bu çalışmalarda devam ediyor diyorsunuz. Peki onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
İsveç'te de düşünüyoruz klinik. Şu anda bir yerden haber bekliyoruz. Bayağı büyük bir klinik orada da düşünüyoruz. Almanya'da da haber bekliyorum şu anda. Orada da düşünüyorum. Düşünüyoruz daha doğrusu. <laughs> Bakalım inşallah güzel olacak.
Şimdi yanımızda Nessa Lasers menajeri Evrim Yıldırım var. Şimdi Evrim Hanım, tabii bu cihazları siz kullanıyorsunuz. Burada terapist aynı zamanda diğer terapist arkadaşlarla bu cihazları siz kullandığınız için en iyi siz anlatırsınız. Şimdi güzellik sektöründe biz birçok farklı kliniğe gittiğimiz için biliyoruz ki kullanılan cihazlar çok önemli. Siz şimdi nasıl anlatırsınız efendim? Özellikle bu cihazlar ne işe yarıyor ve şu an uygulanan indirim ne gibi fayda sağlayacak? Özellikle bu sektöre yeni başlamak isteyenlere ya da halihazırda kliniği olup bu cihazları tercih edenlere ne gibi faydalar sağlayacak?
Şimdi özellikle burada yeni meslektaşlarıma burada sesleniyorum. Biz iş kapısı açıyoruz insanlara. Bu makinenin fiyatı normalden arkadaş zaten size söylemişti, 50 bin liradan başlıyor. Ama biz bir offer yaptık şu an. Makinamızın diyot, makinamızın lazerinin 25'i bıraktık. O da 10 kişi içerisinden bir çekiliş yapmamız lazım. Yaptığımız zaman zaten bu çekilişi yine sizle beraber yapacağız. Paketimiz var lazer için. Full Legs Underarm Bikini 499 pound. Makinamız diyot dediğim gibi lazer ama çok güçlü olan, yani diyotun bir üstünü çıkardık şu an. Makinemiz zaten 2 haftaya kadar şu an yoldadır, gelmesi gerekiyor. Ve bu arada HIFU var. Tek seansta lifting yapıyor yüzde. Carbon peeling var. Carbon peeling her hafta bayanların yapması gereken bir bakımdır. Özellikleri nelerdir? Özellikleri cildimize bir ferahlık, freshlik veriyor. Gözeneklerden kapama yapabiliyor. Kolajen yüklüyoruz. Ve dermapen yapıyoruz. Dermapen de her kışın bütün bayanlara tavsiye ediyorum. Lekeleriniz varsa doğum lekeleri olabilir, güneş lekeleri olabilir, akne lekeleriniz olabilir, spot lekeleriniz olabilir. Bunları 3 ve 4 seansa kadar tedavisini biz uyguluyoruz.
Şimdi tabii ki bu uygulamaların hepsinde bir indirim mevcut. Biraz önce hanımefendi bahsetti ama tam olarak ne olduğunu söylememişti. Sizden dinleyelim.
HIFU dediğimiz tek seansta Cilt gençleştirmesini yapıyoruz, lifting yapıyoruz. 600 pound'tır tek seansı. 3 ay sonra ikinci seansı tabii ki yaptırabilirler. O da kendilerinin vereceği bir karardır ama normalde biz bir tek seans uygulamasını tavsiye ediyoruz.
Bu şu an indirimde olan fiyatı mı 600?
Evet, normal fiyatı 1500 pound. Ama biz 600 pound'a indirdik. Bütün bayanlarımız bunda faydalansın.
Oldukça etkili bir yöntem diyorsunuz herhalde.
Evet, botoksa gerek yok, dolguya gerek yok. Bir tek seansta yüzünüzdeki düşen kaslarımız özellikle onları lifting yapıyoruz yukarı doğru.
Onun dışında peki?
Onun dışında dermapeni söylemiştik. Onun da normal şu anki bir offer'ımız var, onda da 100 pound'a yapıyoruz. Tabii ki güçlü productlarla çalışıyoruz. Sadece her ciltte aynı productları uygulamıyoruz bu arada. Akne tedavisi olan, spot tedavisi olan, leke tedavisi olanları hepsine ayrı ayrı tedaviler yapıyoruz. Özellikle bu genç kızlara sesleniyorum. Aknesi ve spot olanlarını dermapeni almıyorum. İlk önce aknelerini aktif halinde olanları onları kurutmasını yapıyoruz, öldürüyoruz bir nevi. Ondan sonra dermapeni uyguluyoruz biz.
Bu da size özel bir yöntem mi olmuş oluyor?
Evet, bunu kendim yapıyorum ben yıllarca. Normalde insanlar direkt dermapeni alırlar ya da farklı cilt tedavilerini alırlar ama ben onu doğru görmüyorum. Ben tabii bu benim kendi düşüncemdir. Ama özellikle önce genç kızlarda akneleri kurutmamız gerekiyor. Ondan sonra diğer işlemleri alabiliriz.
Harika efendim. Şimdi bir de bunun dışında siz burada sanırım eğitim de veriyorsunuz değil mi? Lazer eğitimi veriyorsunuz burada.
Evet, eğitim veriyoruz. Level 4'ü veriyoruz. VTC ile çalışıyoruz. Makine alanlara hem makine eğitimini veriyoruz hem de zaten VTC'nin level 4'ünü veriyoruz burada.
Yani diyorsunuz ki böyle bir klinik açmak isteyen birisine hem cihazını temin ediyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında bir de eğitimini verip bunun yasal bir şekilde çalışabilmesi için bütün gerekli olan sertifikalarını da veriyorsunuz.
Evet. Eğitimini veriyoruz. Bütün imkanları veriyoruz. Yani bizden aldıkları makinalarda oldu ya bir sorun yaşadıklar, makinamızı alıyoruz. Gereken tamiratını yapıyoruz ama biz tekrar onlara yeni bir makine gönderiyoruz ki işleri aksamasın diyerekten. Bunu da yapıyoruz.
Peki efendim onun dışında burada başka bir cilt bakımları var mıdır yaptığınız?
Facial'lerimiz var, cilt bakımı her ay uyguladığımız düzenli bir şekilde cilt bakımlarımızın devam ediyoruz burada. Bir de burada şunu söylemek istiyorum. Burada özellikle evde oturan bayanlara sesleniyorum. Meslek sahibi olmak isteyenler olamayız demeyin. Biz istesek biz bayanlar çok güzel yerlere gelebiliriz. Sadece Nessa için demiyorum. Gereken bütün yerlerde eğitim veriliyor. Ve bizde eğitim aldığınız zaman makine veriyoruz, eğitimini veriyoruz ve sonuna kadar arkanızdan duruyoruz. Gereken bütün tedaviler için bizimle kontağa gelebilirsiniz. Bir beauty'de olması gereken Nessa'da bulabilirsiniz. Botoks, kalıcı kaş, eyeliner, cilt bakımları ve dediğim gibi diyot makinamız inanılmaz sonuçlar veriyor. 4 ve 6 seansta mükemmel sonuçlar veriyoruz.
Vallahi Evrim Hanım halka seslendiniz gerçekten.
Çünkü seslenmek istiyorum. Ben de o şekilde yola çıktım. Sonuçta ben de bir ev bayanıydım. Ama şunu anlatmak istiyorum. Yani biz bunu yapabiliriz. Biz bunu başarabiliriz. Neresi olursa olsun. Ama özellikle Nessa ile kontağa girebilirler ve gereken bütün eğitimleri veriyoruz biz burada. Ve onlar için de gereken Bütün eğitimlerin arkasında duracağımızın sözünü veriyoruz. Biraz önce bahsettiğimiz kampanyamız bir ay geçerlidir. Sadece bir ay bir ofurumuz yaptık makinalarımızdan ve bir de işlemlerimizden. Sadece ama bir ay. O yüzden mümkünse çabuk bizimle kontağa girsinler. Bu paketimiz tabii ki bitmeden. Bekliyoruz sizleri. Nessa'ya.